Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Roblox Adopt Me'de arkadaşlar. AnAn arkadaşlarım, arkadaşımızla birlikte arkadaşlar iki evimizde gez, gezeceğiz ve de onun üzerinden puan vereceğiz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar AnAn arkadaşımızın evini gezeceğiz. Bu arada arkadaşlar onun kanal linkini de açıklamadaki yerden linki bırakacağım. Ona da abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Neyse hemen e, girelim. Evet, buyurunuz. Buyurduk. Evet arkadaşlar, ilk başı, ilk başı böyle arkadaşlar. Böyle daha da net olsun diye ön kameradan göstereceğim arkadaşlar. Evet, hemen buraya müzik alanı yapmış. Aslında güzel arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir önceden yaptı bu evi, ben biliyorum. Böyle arkadaşlar. Evet, AnAn arkadaşımız da burada arkadaşlar. Tipini, tipini yerim ben senin. Yerim tipini gerçekten. Ee, burada da arkadaşlar böyle oturma alanı var. Sonra buraya geçelim. Burada yatak odası var arkadaşlar. Sonra burada da böyle makyaj alanı var galiba. Evet bak, bu ruj, bu da krem. Bu da, bu da mumlu bir şey. Sonra burada gardırop, gardırop galiba da öyle bir şey var arkadaşlar. Sonra burada böyle balık var. Ee, böyle hemen. Sonra da arkadaşlar burada böyle hemen geçelim. <laughs> Ön kamerada olduğum için arkadaşlar önü fazla giremiyorum. Burada çamaşırhane var arkadaşlar. Çamaşırhane. Tamam. Oraya en son gir demiş. O yüzden de oraya en son. Burada da böyle bıcı bıcı yeri var arkadaşlar. Bıcı bıcı yapacağız. Burada da bıcı bıcı.
Annem banyoya dedi, koştum ben piti piti. Derdim varsa benimle bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşacık.
Evet. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza da açıklamadaki yerden gelirseniz. Oğlum sadece ben dans edecektim yani, niye bozuyorsun? Sonra hemen buraya geliyoruz. Burada bir tane bebek yeri var. Bebek odası var. Evet, bebek odası. Böyle burada mumlar var. Sonra burada böyle yer var. Evet. Aa, güzel olmuş aslında. Evet, gel diyordu. Bir de geliyorum. Hemen geliyorum. Neredesin? Ha. Ha, evet hemen. Çekil. Oğlum niye sen? Otur bakayım. Bunu anlamıyorum. Hemen buradan geçelim. Gizli odası var. Aa. Uuu, uuu, uuu. Burası böyle, burası böyle. Hemen ön kameraya geçiyorum. Böyle arkadaşlar burası. Hemen buraya. Burası böyle. Aa, makyaj odası yine. Böyle hemen detaylı detaylı göstermek istiyorum açıkçası size. Burada da arka yere giriyoruz. Hemen şöyle buradan çıkalım. Evet. Böyle. Burada da böyle bir yer var. Açıkçası güzel arkadaşlar. Şimdi hemen buraya gidiyoruz. Bıcı bıcı yapalım. Da yine mis gibi kokalım. Burası o yer arkadaşlar. Şimdi hemen. <laughs> Sonra da burada intihar yeri galiba. İntihar yeri gerçekten. Müthiş bir şey arkadaşlar. Uuu. Bedavaya yemek. Ha ha ha. Bedavaya yemek. Hemen yiyelim. Yok, yemeyeceğim. Depoda dursun, hemen evden çıkalım. Galiba ev bitti. Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Şimdi hemen arkadaşlar evden çıkıyoruz ve de puanımı söylüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşım diye demiyorum ama gerçekten ev açıkçası çok güzel yapmış. Yani ben beğendim açıkçası. Emek de var açıkçası <laughs> açıkçasından demiyoruz. Şimdi geldik benim eve. Evet, küçük ev ya. Bakalım bu eve ne yaptım. Girsin bakalım. Evet, böyle böyle şeyler yaptım. Ha, hayır. Bundan sonra buna özel bir video yapacaktım ama olsun ya. Olsun, bir şey olmaz. Burada böyle bir yer var. Gerçekten bu ev tam olarak iki saatimi aldım. Burası böyle bir yer arkadaşlar. Böyle çok küçük yaptığım yerler de oldu ama oraları yapamadım maalesef ki. Burada böyle bir yer var arkadaşlar. Böyle anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz, mükemmel. Eyvallah dostum. Eyvallah. <laughs> Sonra hemen size de detaylı göstermek istiyorum. Burada da bebek odası var arkadaşlar. Burada da oyun var. Oyun diyorum ya. Bir bir yeri var. Onun üzerinden yüz bin, yüz milyon arkadaşlar. Ee, böyle bıcı bıcı yapalım yeri var. Hemen bıcı bıcı yapalım. Hadi mis gibi kokalım. Bıcı bıcı yapalım.
Annem banyoya dedi.
Hemen şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Ve de puanını alıyoruz. Evet. Pardon. Evet arkadaşlar, on üzerinden bir milyon veriyor arkadaşlar. yüz milyon veriyor. Neyse ben yavaş yavaş videosunu yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomu beğenmeyi ve de açıklamadaki yerden benim Discord sunucuma gelirseniz ve de açıklamadaki yerden benim kankamın arkadaşlar kankamın şeyine, ha, kanalına abone olursanız sevinirim. Videomu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evine basıyoruz. Benden demesi hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere, bay bay.